Arkadaşlar merhabalar. Tavukların Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün şöyle bir minik civcivlerimizi çekeyim dedim. Bu Serama horozumuz arkadaşlar. Tam 8 haftalık oldular, 2 aylıklar. Kutunun üzerini açınca hemen dışarı çıktı. Meraklılar bunlar. Evet. Diğer kardeşleri ölünce kümeste Gurkanne'nin altından almıştım bunları. Eve getirip evde bakmaya devam ediyordum. Şimdi bunlar normal boyutlarda tavuğun civcivleri olmuş olsaydı 8 haftalık, yani bayağı bir büyük olurlardı. Ve onlar da kendi başlarının çaresine bakabilirlerdi kümeste. Zaten küçük bir ırk Serama. Dünyadaki en küçük ırk arkadaşlar. Yani yetişkin tavuklarım 270, 265, 280 gram arası. Yani kümesteki diğer horozum, Serama horozum, o da 330 gram falan geliyor. Yani siz şimdi şunların yavrularının büyüklüğünün hesabını siz yapın yani. Küçücük. Şimdi bunlar bu tüyleri oluşuyor. Tam renkleri tam otursun. Yani 3-4 hafta diyeyim daha. 3 aylık oldukları zaman ondan sonra asıl ana tüyleri komple vücutlarını kaplamış olacak. Ve ondan sonra da yavaş yavaş kümese alabiliriz arkadaşlar. Ondan sonra kendileri başının çaresine bakarlar yani. Aslında şimdi koysam şimdi de bakarlar da kıyamıyorum. Gerçekten bir kayba daha tahammülüm olmadığı için evde bakıyorum bu şekilde. Bugün onlara ne yaptım arkadaşlar? Karalahana, marul ve taze soğan. Marul çarşıdan aldım. Karalahanayla taze soğan benim bahçemde hala vardı. Ektiğim kendim. Onlardan hemen rendeden geçirdim arkadaşlar. Robotum var. Ufalttım iyice onları. Koydum. İlk defa yeşillik veriyorum bunlara, daha bugüne kadar vermemiştim. Yabancıladılar bayağı. Dün de onlara havuç, soğan ve elmayı rendeden geçirip vermiştim. Onu yediler, bitirdiler daha sonradan. Ona da bir yabancılamışlardı bayağı. Şimdi yavaş yavaş buna yaklaşacaklardır, yiyeceklerdir. Şöyle güzel bir görsel olsun istedim arkadaşlar.
Evet. Maşallah iyiler. Akşam saat burada 4.30'da hava kararıyor. Ortalama şöyle saat 7-7.30 gibi lambalarını kapatıyorum. Evde odanın içindeler arkadaşlar. Ondan sonra uykuya çekiliyorlar. Sabah 7-8 gibi. Ya üzerinde zaten böyle bu şekilde bir tel var. Havalandırmalar var. Aydınlıklar. Sabah hava aydınlandığı zaman onlar kendileri de uyanıyorlar. Ben bu ışığı sadece aydınlatma olarak kullanıyorum arkadaşlar. Tamam, biraz ısı da veriyor. En düşükten 40 wattlık o. Isıtıcı lambam da var. Ama onu takmadım bunlara hiç. Çünkü evin sıcaklığı zaten onlara yeter. Böyle de dağıtıyorlar bütün yemleri. Bakın içinden özene bezene hepsini dışarı saçıyorlar. Evet. Horozumuzun ibiği bayağı büyüdü. Bayağı büyüdü. Evet. Yani 2+1 de bunlar. Kümeste 3+1 var. Türkiye'den Kale Bıldırcın'dan, Kırıkkale'den getirmiş olduğum, Almanya'ya getirmiş olduğum kuluçkalık yumurtalarım da geldi arkadaşlar. Onları da makineye koydum. Birazdan onları da çekeceğim size. Evet. Muhtemelen yavaş yavaş yiyeceklerdir yani. Evet. Evet arkadaşlar, bu minik dostlarımızın bizlere ihtiyaçları var. Onları her zaman sevelim, onlara merhametle yaklaşalım. Onların bizim bakımımıza ihtiyaçları var. Biz onlarla ne kadar ilgilenirsek onlar da bize o kadar verimli olur arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Hayvan sevgiyi en iyi anlayan varlıktır. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Yani gerçekten sevgiyi en iyi anlayan varlıklardır hayvanlar. Ayırt etmiyorum. Kedisi de, köpeği de, hepsi yani, buna ineği de dahil, koyunu da dahil, keçisi de dahil.
Bugün YouTube'da videolarda Recep Bayraktar kardeşimizi de gördüm Trabzon'dan. Köpeklerini elinden almışlar. Ona da gerçekten ayrı bir üzüldüm. Onu da ben itinayla takip ediyorum. Gerçekten üzüldüm yani hayvanların elinden alınmasına, o kadar ceza kesilmesine. Bu adam ne için mücadele ediyor? Bir hayvan sevgisiyle bir mücadele veriyor. Ve karşılığında da bu şekil üzücü olaylarla karşılaşıyoruz. Kendisine de sabır diliyorum. Kuluçka makinesindeki de yumurtalarımı da göstereyim arkadaşlar size. Evet arkadaşlar. Daha önce ufak bir makinem vardı, 24'lük. O bana yetiyordu. İşimi görüyordu. Fakat da Türkiye'den Sultan ve Karyagdi ispenç yumurtaları getirdim Almanya'ya. Dediğim gibi sağ olsun Kırıkkale'den Kale Bıldırcın Ayhan abi gönderdi bunları bana. O İstanbul'a gönderdi. Babam İstanbul'daydı. O da arabayla ta buralara kadar getirdi. Sağ salim geldiler onlar da. Yumurtalarımıza da herhangi bir zarar gelmedi. Bakın şöyle göstereyim. 11 tane sultan yumurtası arkadaşlar bunlar. 4, 8, 11 şurası. Şu sıra, 4. sıra komple buraya kadar 9 tane karyagdi ispenç yumurtası. 2 tane de benim seramalarım yumurtladı. Onları da koydum arkadaşlar. Burada da 21 tane Japon bıldırcını yumurtası var. Hani bunların dolu olup olmadığından emin değiliz ama komşum daha önce videomda da yayınlamıştım. Onun bıldırcınlarının yumurtası. Ya bir deneyelim, belki doludur dedi. Damızlık şeklinde ayırt etmedi o ama bayağı karışık. Erkekleri çok, dişileri çok. Bayağı bir karışık bir bıldırcınları var. İnşallah bunlar da dolu çıkar da bunlardan da verim alırız. Derecemizi 37,5'a sabitledik arkadaşlar. 1-2 derece çıkıp düşmeler olabiliyor. Tekrar makine bunu kendine ayarlıyor. Nemimizi 55'te. Makine bunu kendi ayarlıyor arkadaşlar. Dereceye göre 2 saatte bir çeviriyor. Otomatik dönüyor. Dereceye göre de çıkımda da 37,2'ye alıp alacağım. Nemin de 65 olması lazım. Ama onu da kitabını komple okudum. Onu komple kendisi ayarlıyor. Nemini ben hiçbir şey yapamıyorum yani burada. Otomatik ayarlıyor. Şu an 37,5'ta dönüyor. İnşallah dualarınızla bekliyorum. Bundan da hayırlı bir çıkım alırız arkadaşlar. Evet. Bu arada civcivlerimiz de iyi maşallah yiyorlar. Hemen darmadağın etmişler. Evet, lahananın kokusu, soğanın kokusu nasıl geliyor buraya arkadaşlar? Kara lahana, soğan.
Her gün onlara bir şey yapıyorum mutlaka, böyle bir hem güzelce bütün vitaminlerden alsınlar. Sade yemle olmuyor arkadaşlar. Karışık yem veriyorum onlara da. Yavaş yavaş buğday da karıştırdım içine. Yiyorlar. Buğdaydan çok az yiyorlar. Seçip atıyorlar buğdayları ama diğerlerini civciv yemi, arpa kırıkları, mısır kırıkları hepsi mevcut yani içinde. Karışık bir yem hazırladım kendim onlara özel. Onu yediriyorum. Yani bunlara biraz torpilli bakıyoruz arkadaşlar evde. Dediğim gibi çok civciv kaybımız oldu. Bir günde, iki gün üst üste bayağı bir civciv kaybettik. Kümesteki gurklarımızın altında daha önceki videolarımda da belirttim. O yüzden bunlara böyle itinayla yaklaşıyoruz. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımı ilk defa izleyen arkadaşlar varsa abone olmayı, destek olmayı unutmasınlar. Güzel videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.